Hey sen! Muhtemelen bu videoda script öğrenip oyun yapmak istiyorsun. Ve muhtemelen bu videoyu izleyince başlangıç script'in yarısına geleceksin. Ama sorun şu ki eğer sen pratik yapıp zamanını harcamazsan bu on beş dakikalık videodan hiçbir şey elde edemezsin. Bu yüzden senin için başlangıç script playlistim var. Bu playlisti izlersen script'i daha detaylı öğrenip akılda kalıcı yapabilirsin. Haydi videoya geçelim. Hepinize selamlar dostlarım. Bugün on dakikada size script öğretiyorum. Değerleri, fonksiyonları, döngüleri, eğer terimlerini, bir de random'u öğreteceğim. Şimdi buradan part ekledim. Şimdi gördüğünüz gibi part ekleyince hiçbir şey olmuyor. Direkt düşüyor. Ee, ilk önce değerlerden başlayalım. Buraya script ekliyorum. Local dediğimizde bir bir şeye değer atacak oluyoruz. Mesela local part eşittir script parent dedim. Yani partımızı almış oldum. Yani script'in ebeveynine part. Burada zaten yazıyor. Script'in bir üstündeki neyse onu alır parent. Ya da bir tane daha bunun içinde mesela folder vardır. Bunun, bu ne? Bunu bilmiyorum da boş verin. Bir şey vardır. O zaman script dot parent dot parent ile almış oluyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Şunu sildim. Bunu da geriye aldım. Şimdi partımızı tanımladık. Part dot mesela anchored eşittir true yaparsak gördüğünüz gibi partımız anchored true oluyor. Buradan e, part dot brick color eşittir brick color dot new really red yaparsanız bu rengini değiştirir. Part dot material eşittir enum dot material dot neon dedim. Neon oldu bu şimdi. Ee, bir de ne yapalım? Başka da bir şeye gerek yok aslında. Tamam. Başlatalım. Gördüğünüz gibi kırmızı neon anchored true olan bir partımız oldu. Şimdi buraya kadar öğrendiğinize göre fonksiyonlara geçelim. Fonksiyonlar nedir? Şimdi biz bir tane local fonksiyon fonksiyon oluşturalım. Local function diyerek fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Part ayarları diyorum. Şöyle açtım. Şimdi fonksiyonlar e, içine bilgileri yazarsınız. Bir event olduğu zaman bir şey bir şekilde bunu aktifleştirdiğinizde, mesela oyuncu bir butona bastığında bu fonksiyonu aktifleştirirsiniz. Fonksiyon içindekiler aktif hale gelir. Part'tan örnek vereyim. Part dot anchored eşittir true. Part dot material eşittir enum dot material dot neon. E, part dot brick color eşittir brick color dot new really red dedim. Tamam, şimdi bunu böyle yaparsak gördüğünüz gibi hiçbir şey olmaz. Biz bunu aktif hale getirmek için aşağı inip part ayarları diyorum ve hop babazınk aktif hale geldi. Bunu eklemezseniz aktif hale gelmez. Bir de scriptler yukarıdan aşağıya doğru işlediği için siz eğer bunu gelip buraya yazarsanız ee, şöyle yapalım. Tamam, part ayarları dedim. Bakın gördüğünüz gibi hata verecek ve başlatınca olmayacak. Nil döndürdü. Tamam, şimdi Bu da bu kadardı. Şunu da öğreteyim size. Şunu matematik olarak değiştiriyorum. Buraya mesela iki numaranın toplamını girmek istiyorum. Numara bir virgül numara iki değerlerimi ben buraya girdim. Burada da ee, lokal diyorum, değer atıyorum. Sonuç eşittir numara bir artı numara iki dedim. Buraya da print sonuç dedim. Tamam, şimdi numara bir ve numara ikimiz var. Sonuç değerimiz numara bir ve numara ikinin toplamı oluyor. Burada da sonucu printliyoruz. Ve numaralarımızı da şuraya giriyoruz. Matematikte aktif hale getirdik. Bu parantez içerisine numaralarımızı giriyoruz. Mesela beş beş dedim. Hop, gördüğünüz gibi onu print dedi. Tamam. Bu kadar basitti. Şimdi döngülere girelim. Bunu kaldırıyorum. Ee, nasıl diyeyim? For döngü eşittir bir, on, bir dedim. Enter bastım. Döngü diye bir tane döngümüz oluştu şimdi. Birden ona kadar birer birer gidiyor. Mesela print döngü diyeyim. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyor. Buraya task wait ekleyeyim. Task dot wait de işlem bir saniye bekletir. Yani bekleye bekleye bir saniye bir, iki, ona kadar gidecek, onla duracak. Tamam, şimdi mesela bunu e, üç yaparsanız hop bir, dört diye gider. E, mesela bunu on beş yaptınız. on beşe kadar gider. Şunu şöyle bir yapalım. Bu on beş olsun. Bu da mesela beş yapalım. Bunu beşten beşten başlayacak. on beşe kadar birer birer gidecek. Gördüğünüz gibi beşten başladı. Tamam. Bu da bu kadar basitti. For döngümüz vardı. While var. While true do yaparsak oyunumuz çöker. O yüzden biz buraya true değil de task dot wait ekliyorum. Bu kadar da beklemeyelim. sıfır nokta beş ekleyelim. Buraya da print e, while döngüsü yazalım. Hop. Gördüğünüz gibi bunu sonsuza kadar printler burada. Yani siz buraya bir şey girerseniz sonsuza kadar bunu yapar. Ee, bunu bir süre sonra kapatmak istiyorsunuz diyelim. Hemen bir tane sayaç oluşturuyoruz mesela. Local geri sayım eşittir beş dedim. Buraya da local döngü eşittir true dedim. Buraya, bu boşluğa döngüyü alıyorum. Buraya da e, task dot wait sıfır nokta beş print döngü geri sayım eksi eşittir bir dedim. E, ondan sonra Ee, bir yandan da if'i öğreteyim, tamam mı? Şimdi ne oldu bu? Geri sayım değerimiz oluştu. Geri sayım değerimiz beş. Döngü değerimiz boolean, yani true false, true bu. While döngü şey döngü ol, yani bu true olduğu için bu çalışacak. Bu false olursa şöyle göstereyim, çalışmaz. Bunu true yapıyorum. sıfır nokta beş saniye bekliyoruz. Döngüyü print diyoruz. Döngü değil bu arada, yanlış yapmışım. Geri sayımı print diyoruz. Geri sayımdan da eksi bir çıkartıyoruz. sıfır nokta beş saniyede bir. Bunu şimdi başlatırsam çöker. O yüzden başlatmayacağım. Yok, çökmez ama şey wait'imiz var. Ben başlattım. beş, dört, üç, iki, bir diye gidiyor. Gördüğünüz gibi. Eksiden devam ediyor. Biz bunu sıfıra gelince durmasını istiyoruz. Size şimdi if'i öğretiyorum. If. Ee, if nedir? Mesela if eğer demek, zaten İngilizceden basit. If şuraya yazıyorum. If geri sayım eşit eşittir sıfır then. Eğer geri sayım sıfırsa burada işlemimizi yapıyoruz. Döngü eşittir false dedim. Altına da print döngü bitti diyorum. Buraya da sıfır nokta iki diyeyim. Hemen hızlı hızlı geçelim. beş, dört, üç, iki, bir dedim. Bak bir de döngü bitti. Biz bunu sürekli başa almak istersek geri sayım eşittir beş. Task dot wait sıfır nokta iki derim. iki saniye sonra döngüyü tekrar true hale getirsin. beş, dört, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir böyle gidiyor. Şimdi şöyle bir şeyimiz de var. Burayı bir silelim. Tamam. Bizim else var. Yani eğer sıfır değilse, mesela eğer sıfırsa döngü eşittir false olsun. Else değilse, şuraya yanlışlıkla şey koydum, tamam. Else değilse print geri sayım devam ediyor dedim. Başlattım. Bakın her seferinde geri sayım devam ediyor da şey print dedi. Birazcık yakınlaştırayım. Tamam. Yani bu ne demek oluyor? Şunu da yakınlaştırdım. Yani burada if'te verdiğimiz değer eğer değilse ee, bunu yapıyor. Devam ediyor. Şimdi bizim bir de ha else'i bir de sürekli yazamazsınız. Mesela else dedim. Bakın gördüğünüz gibi hata verecek. Bunu sürekli yazamazsınız. Bunu bir kere kullanırsınız. Sürekli yazmak için de şöyle sildim. Ee, buraya bir end ekledim. Tamam. Şöyle. Ha. Şimdi else if var. Else if de değilse eğer oluyor. Yani geri sayım eşit eşittir sıfır then. Yani geri sayım eşit sıfır değilse ee, bu niye böyle oldu?
Bu niye hata verdi ya? Tamamdır dostlar, sorun çözdüm. Ee, şimdi bu else if değilse yer alıyor. Yani if'in alternatifi olarak oluyor. Yani eğer bu değilse ee, bu böyle yapmayalım biz bunu. Çünkü bu saçma olur. Böyle yaparsak bir şey yapamayız. O yüzden ben bunu komple siliyorum. If'i zaten anladınız. Else if'ten devam edeceğiz. Şimdi local puanımız olsun. Puan eşittir yüz olsun mesela. If puan e, eşit eşittir yüzden print, bir dakika, print e, çok iyi iş çıkar ya da yok, böyle yapmayalım. Tebrikler, birincisin. Birincisin dedim. Tamam, şimdi hop, birincisin oldu. Şimdi bir sayfa puanımızı buradan düşürürsek ne olacak? Bu çalışmayacak. Çünkü biz if kullandık. Eğer puan yüz ise. Puan yüz olmadığı için devam. Puanımız kaç olsun? seksen olsun. Else if, bir dakika, yanlış yaptım. Tamam. Else if puan değilse ve puan eğer ee, küçüktür, böyle değil, küçüktür seksenden. Tamam. Şimdi if puanımız eğer yüz ise tebrikler, birincisin. Değilse, eğer puan seksenden düşükse print tebrikler ikincisin diyelim. Başlattık. Olmadı çünkü küçükse dedik. Biz buraya küçük eşittir dersek sekseni de dahil eder. Bir dakika. Tamam. Hop, tebrikler ikincisin oldu. Ee, puanı mesela biz burada elli yapalım. Yani tebrikler ikincisin oldu. Çünkü küçükse dedik. Eşit eşittir koyarsak gördüğünüz gibi hiçbir şey print demeyecek. seksen koydum. Gördüğünüz gibi ikincisinde de. Bunu ben sınırsız bir şekilde devam ettiririm. Else if değilse, eğer puan elli ise print tebrikler üçüncüsün dedim. Puanımız da elli olsun. Gördüğünüz gibi üçüncüsün dedi. Ee, mesela buraya ne yapalım? And kullanalım. And zaten ve demek. Ve de ne anlama gelir? Ee, neyin nasıl olduğu anlamına gelir. Mesela ben buraya gelip and küçük eşittir. Ee, ne diyeyim? yetmiş diyeyim. Şunun yerlerini hep karıştırıyorum. Şöyle tamam. Hı.
Puan küçük eşittir. Niye almıyor oğlum? Bak ben dellendirtmeyin. Tamam. <clears throat> Bu ne oldu? Eğer puan elliden büyükse ve and yetmişten küçükse buraya üçüncüsünü yazdırıyoruz. Mesela puanımız ne olsun? altmış olsun. Gördüğünüz gibi geldi, üçüncüsünü yazdırdı. Ee, bu bu kadardı. Son olarak math nokta random'a geçelim. Local. Ee, ne yapalım? Bunu nasıl bir örnek vereyim? Bir dakika, biraz düşünmem lazım. Tamam, print'ten örnek vereceğim. Şimdi ee, nasıl yapalım? Local output hemen temizliyorum. Kafanız karışmasın. Local sayı diyorum. Hatta sayıya gerek yok. Ee, nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bakın, ben bu e, yere bir tane folder açıyorum. Folder'ın içerisine de part dolduruyorum. Part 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 part. Bunun adını bir, bunun adını iki, bunun adını üç, dört, beş. Tamam. Bunu böyle örnek vermek istiyorum. Local sayılar eşittir workspace dot folder get children. Get children nedir? Ee, içerisindeki tüm her şeyi alır. Tamam. Şimdi local random sayı eşittir Math random bir sayılar dedim. Bu ne oldu? Sayılarımızı tamamladık. Get children ne? İçerisindeki her şeyi aldık. Komplesini aldık bu folder'ın içerisindeki. Random sayı değeri oluşturduk. Random sayı değerimizde math nokta random ee, bir, yani birden bunun içerisinde rastgele bir şey seçecek. bir ila sonuna kadar işte rastgele bir şey mesela. Buna iki yazarsam iki ila sonuna kadar seçecek. üç yazarsam üçten sonuna kadar. Ee, hashtag sayılarda hashtag kullanmazsanız olmaz. Hashtag kullanacaksınız. Sonra da buraya atadığınız değeri yazacaksınız. Ondan sonra print random print random sayı dedim. Run dedim. Gördüğünüz gibi beşi print dedi. Tekrar dedim. beş yaptı. Gene beş geldi. Gene beş geldi. Nasıl beş geliyor oğlum ya? Hata var ya. Bunu sürekli çektirmemiz lazım çünkü. Ee, nasıl yapalım? While true do'yu alalım. While task wait sıfır nokta beş diyelim. Bunu buradan alalım. Hop dedim, hop hop yattım. Tamam. Ee, print random sayı dedim. Hop. üç, beş, üç, bir. Gördüğünüz gibi random her şeyi tepeliyor. Yani siz buraya screen G U I'yi öğrenirsiniz. Ekrana rastgele bir yerlere screen e, G U I'leri yazın. Mesela join our Discord, join our guild, işte like our game, favorite our game falan filan. Random şeyleri rastgele süreler içerisinde ekranını getirirsiniz mesela. Ya da random zamanlarda etrafta sandıklar falan spamlarsınız.
Bunlar sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben öğretmem gerekeni öğrettim. Kendinize iyi bakın. Bol kodlamalar dilerim.